Sana bir emanet vermek istiyorum. Bu benim vasiyetim. Her şeye hazırlıklı olmak lazım. Bunlar hepsi benim evladım. Ama Can'la Ayşe'nin bana nasıl vefakar olduklarını sen de biliyorsun.
Vefatından kısa bir süre önce Atıf Bey beni bizzat yanına çağırdı. Mal varlığının bir an önce sizlere aktarılmasını istiyor. Ceren Hanım, babanın Serdivan'daki evi size bıraktı.
Canım babam. Seni çok özleyeceğim.
Evet Mehmet Bey, devam edelim lütfen. Mesela Çark'taki ofis.
Yeni iş yeriniz hayırlı olsun. Ve Atıf Bey banka hesabındaki bütün paralarını hayır kurumlarına bıraktı.
Üzülme kardeşim. Babam böyle uygun görmüştür.
Bu nasıl olabilir Can? Sen hep babanın yanındaydın. Bu haksızlık. Böyle bir vasiyet nasıl olabilir Mehmet Bey?
Yok da zaten. Endişelenmeyin Ayşe Hanım. Atıf Bey sizleri de unutmadı. Aslında doğruyu söylemek gerekirse mirasın en değerli kısmını kayınpederiniz eşinize bıraktı.
Nasıl yani Mehmet Bey? Babamın bilmediğimiz bir yatırımı daha mı varmış?
Aynen öyle.
Bir dakika kardeşim.
Evet, bu yatırımdan biraz bahsedelim. Sakarya'nın yeni merkezi artık burası. Adapazarı'ndaki en iyi yatırımlardan biri Dubai evleri.
Eyvallah baba.